Merhabalar, yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün sizler için pırasa ve yeşil soğanımın yapraklı kısımlarını kullanarak güzel bir tarif vereceğim arkadaşlar. Sebzelerimi iyice yıkadım. Şimdi ince ince doğrayacağım. Doğradıktan sonra aralarında toprak kalmaması için tekrar yıkayacağım ve yapım işlemine devam edeceğim. Sebzeleri doğrama işlemim bitti arkadaşlar. Şimdi tavamın altını yaktım ve üzerine bolca zeytinyağı alıyorum. Isınmasını bekliyorum. Isınan yağımın üzerine pırasalarımı alıp karıştırıp güzelce kavuracağım. Pırasalarım diriliğini kaybedene kadar bu şekilde pişti. Şimdi üzerine soğanlarımı ekliyorum. Sebzelerim kavrulurken ben de ufak bir parça beyaz peynirimi ufalıyorum. Ve bir adet yumurtamı kırıp çırpıyorum. Yumurtalarınız ufaksa iki tane kullanın. Ee, büyükse benim kullandığım gibi bir adet kullanın arkadaşlar. Ve peynirlerimi sebzelerimin üzerine alıyorum. Peynirim yeterince tuzlu olduğu için çok fazla tuz kullanmayacağım. En son olarak da üzerine çırpmış olduğum yumurtayı ekliyorum.
Yumurtalı pırasamız pişti arkadaşlar. Şimdi ocağı kapatıyorum. Sıcak sıcak servise alıyorum. Pırasa bu şekilde gerçekten çok lezzetli oluyor. Özellikle kahvaltılarınızda öneriyorum. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olarak desteklerinizi beklerim. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, mutlu kalın.